Selamlar herkese, ben Özgür.
Ben Baturan.
Bugünkü videomuzun konusu da Apple oyun konsolu. Apple'ın biliyorsunuz Apple T V dört K diye bir kutusu var.
Evet.
Bu kutu aslında çoğu insanda işte Xiaomi'nin yaptığı bu Mi Box'lar gibi bir şey aslında. Bunun tabii daha teknolojik hali, güzel bir dört K deneyimi, H D R'da falan güzel bir deneyim sunuyor. Pahalı tabii. Ama şimdi Apple'ın telefon tarafında bu çiplerle birlikte, yongalarla birlikte elini güçlendirmesiyle artık hani biliyorsun işte iPhone on beşte mesela Resident Evil Village, işte Death Stranding, e, Xbox Series S'ten biraz daha iyi.
Ya oynatıyor da işte hani.
<laughs> Her videoda.
Ya şöyle üç düşman geldi mi telefon bir bağırıyor sanki.
Evet ama şimdi bu iPhone on beşte içerideki soğutma sistemi sıkıntılı.
Tabii tabii.
Ee, şimdi bunu Apple'ın yaklaşık şu boyuttaki kutusunu biraz daha büyüttüğünü düşünsen.
Daha Mac Mini'ye yakın bir boyuta.
Aynen Mac Mini boyut bu.
Mac Mini aldık da geçen ha.
<laughs> Mac Mini boyutunda Series S'ten yine küçük ama daha kaliteli.
Hı hı.
Ee,
Adam Series S öyle bir kinlenmiş ki her örnekte Series S'ten bir tık iyi.
<laughs>
<laughs> Series S'ten biraz ufak.
e, bunun içine işte yine aynı şekilde A on yedi yonga koyup, e, şu an iPhone on beşte olan, e, bir yonga koyup, çip koyup ondan sonra daha güzel bir soğutucuyla birlikte, e, daha güzel kapsamlı bir hale getirebilir. Zaten işte şu anda bu Apple T V'ler işte arcade oyunlarını oynatabiliyor. Apple Arcade kısmındaki oyunları oynatabiliyor.
Aa, gözümde canlanan şey ne biliyor musun? Benim dayım zamanında bir tane televizyon almıştı. Onun içinde oyunlar vardı. Tetris falan böyle. <laughs> Tamam mı? Böyle yeni nesil dayılar oturup Apple T V'de oynuyor ama kumandayla hani.
Yani şey de öyle bu arada, kumandadan oynuyorsun. E, bu arada bende L G C iki var mesela.
Hı hı.
Onun içinde de ta-, tankı hatırlıyor musun?
Aa evet.
O var. Kumandadan oynuyorsun mesela.
Çok iyi. Oynarsın bu arada.
Yani onlar oynatabiliyorsa mesela işte Apple T V'nin dediğim gibi içine daha güçlü bir yonga. Belki fiyatı daha da artırıp böyle hani bin dolar seviyesine getirip iki farklı yongayla hani atıyorum işte bu arada hani Mac Mini de şu an oyun oynatabiliyor.
Hı hı.
MacBook'lar acayipler şu an. Hani Witcher'lar falan oynuyorsun. G T A beş falan oynuyorsun.
Hı hı.
E, burada hani bu özellikle M üç çipleriyle birlikte iyice gelişti hiç, e, gelişti düzen. Hani orada biraz daha, e, içine teknoloji koyup gerçekten bir oyun konsolu seviyesine getirebilir Apple T V'yi. Ama tabii buna oyun konsolu bence Apple demez. Yine eğlence kutusu şeklinde satar bunu.
Tabii tabii.
Çünkü işte, e, ne bileyim film dizi de izleyebilirsin.
Ya benim gözümde canlanan, açık söyleyeyim, daha böyle Wii ayarında işlerin olduğu bir konsol.
Ha, aynen.
Yani böyle bir ailenin oturup oynayabileceği oyunların içinde bulunduğu.
Ya burada zaten şeyi sıkıntı. Şimdi Apple Arcade'in içindeki oyunların çok büyük bir kısmı arcade oyunlar zaten.
Hı hı.
Yani şey çok basit oynanan oyunlar. İçinde var. İşte ne bileyim Petals mı ne öyle bir oyun vardı. Hani biraz daha, e, işte bilgisayar tarafında indie dediğimiz yapımlar da var.
Hı hı.
Telefonda oynanabilen güzel yapımlar da var. Ama birkaç tane işte Death Stranding, Resident Evil'lar falan da var.
Hı hı.
Bunun sayısını biraz daha artırarak Sony ile çünkü bir işbirliğine gidebilir burada Apple. Ee, belki PlayStation oyunlarının eski oyunlarını getirmeli.
Zamanında hani e, Nintendo'nun Sony ile işbirliği yapmayıp falan öyle bir senaryo versene, Apple konsol üreticisi olmuş artık falan.
Aynen. <laughs> O, ya işte şey <laughs> ya Apple şey yapmaz.
Ama sırf ibneliğine yani. <chuckles>
Ben bir oyun konsolu çıkarttım demez bu saatten sonra ama bakın benim böyle bir cihazım var.
Yo yo yapmazlar, yapmaz. Kesinlikle yapmazlar.
Film dizi izlemede en iyisi.
Hı hı.
Her televizyonu inanılmaz bir seviyeye getiriyor.
Artı ailenizle oynayabileceğiniz oyunlar, ufak tefek oyunlar falan.
Aynen. Apple Arcade var içinde zaten. Bir de işte böyle büyük triple A oyunları da oynuyorsunuz.
Hı hı.
Buradaki o dört oyun sayısını da otuza çıkarttım.
Bu arada Apple Arcade ile Oregon Trail oynuyorum tablette.
Aa bak o çok güzel oluyor işte.
Acayip zevkli ya. Acayip zevkli.
Indie yapımlar dediğim oydu mesela.
Hı hı.
Onlar oynanıyor zaten. Death Stranding gibi yapımların sayısını artırarak, çünkü gerçekten oynatamaz cihaz değil. Dediğim gibi iPhone on beşte bunu yapabiliyorsa o yongayı daha da geliştirip içine bir değil iki tane koyar.
Hı hı.
Mesela o iyice fiyatı artırır da.
Ya çok değil bu arada. beş sene sonra cloud üzerinden de oynatabilir.
Zaten bir de onu diyecektim. Ekstra cloud da koyarak o cihazı çok rahat bir oyun cihazına çevirebilir Apple.
Çevirebilir, evet.
Ki Apple bu konuda tecrübesiz de değil. Zamanında bir oyun konsolu yaptı. Adı da
Yapan e, en genç adam seksen yaşındadır bu arada.
<laughs>
<laughs>
bu aynen. Adı da Apple Pippin'di. E, satmadı, yapamadılar.
Hı hı. Ya ama eski Apple P C'ler, Apple iki miydi neydi mesela, onlar bayağı oyun oynatan hani bilgisayarlar yani zamanında.
Satıştan çektiler. Hı hı. E tabi tabi aynen.
O yüzden olabilir.
Ya değil mi? Şu an MacBook'lar oynattığı için hani iPhone bile oynatıyor. Çok başka bir seviyeye getirebilir.
Yani oraya bir şey yapmak istiyor adamlar yani. Orada bir istiyorlar istiyorlar.
Bence net istiyor. Ya Death Stranding'i falan getirmek bunun şeyi zaten hani.
Tabii ki. Yani e, MacBook oyun oynatmaz algısını zaten kırmanın peşindeler belli.
Tabii.
E, yapmak da isteyeceklerdir elbet ama yani ben oyun üretmek biraz şey bir iş hani.
Zaten bence en büyük sorun yaşayacakları şey o.
Tecrübe gerektiren bir iş. Asla kendi oyunlarını getiremeyecekleri için o çapta e, tabii ki böyle bir oyun cihazı olmaz onlar hiçbir zaman.
Aynen. Yani mesela Google işte Stadia'yı çıkardığında şey yapmıştı hatırlıyorsan.
Sadece ek olarak işte.
Bazı şirketlere para verip özel oyun yaptırmıştı Stadia'ya.
Ya bir şey diyeyim mi? Ben hayatımda hiçbir şeye böyle ilk bakışta bu tutmaz deyip de e, bu kadar doğru çıktığını görmedim Stadia'da. Yani böyle gördüm, dedim ki bu ne lan, bu tutmaz ve tutmadı.
Evet. Tutmadı.
Ya o konsept bence çok şey bir konsept yani.
Saçmaydı o. Yani konsolu satıyorsun ama oyun yok içinde.
Saçma. Hı hı.
E nereden oynuyorsun?
Hı hı.
Cloud'dan oynuyorsun. E GeForce var. Now. <laughs> E, ne oldu şimdi falan. Hani o saçmaydı gerçekten de. E, işte hani Apple mesela onu yapmaz. Bil, ya biliyordur yani şey demez.
Yapmaz yapmaz.
E, ben işte Apple T V'yi oyun cihazına çevirdim.
Hı hı.
Oyun oynanabiliyor. Şirketlere para vereyim oyun yapsınlar demez. Halihazırdaki oyunlara para verir. Güzel bir oraya e, optimizasyon yaptırır.
Hı hı.
O şekilde oynatır. Yani dandik abidik gubidik oyun yaptırmaz yani kimseye.
Ya şöyle bir şey hayal ediyorum mesela, kırk elli oyunluk bir kütüphane, büyük oyunlardan bahsediyorum.
Tabii.
Ve hani büyük ve çok başarılı indiler. Onun dışında ufak tefek oyunların olduğu, aynen Apple Arcade oyunlarının olduğu, App Store'dan girip işte atıyorum, e, bin lira verip aldığın mesela Resident Evil'ı falan.
Apple Arcade oyunları yanına da. Hı hı hı.
Böyle bir ekosistem olabilir orada.
Evet.
Ama yani hiçbir zaman da Apple'ın böyle ben oyun cihazı yapıyorum kardeşim diyeceğini düşünmüyorum.
Yok aynen demez.
Yine de hani dediğim gibi bir eğlence merkezi haline getirme, nasıl mesela Nintendo eğlence şeyi olarak pazarlanmış ilk çıktığında N E S'ler falan.
Hı hı. Hı hı.
O tarz bir pazarlamaya belki gidebilirler.
Ya Bence direkt o tarz pazarlama iyi de olur. Şimdi Xbox zamanında biliyorsun şey yapmışlar. Oyun konsolunu bir eğlence kutusuna çevirmeye çalışmıştı.
Hı hı.
Bayağı linç yemişti. Ama Apple mesela eğlence kutusunu yani işte oyun şeyine çeviriyorum dese linç yemez o.
Tabii tabii tabii.
Hani herkesin hoşuna gider. Aa, aa film dizi <laughs> aynen.
Ekstra bir feature yani, neden olmasın? Dondurmanın üstüne sos olsun mu? Olsun yani.
Film dizi izlediğim kutu oyun da oynatıyormuş. Mesela burada şey olabilir.
Hı hı.
Bir tane işte şu anki film izleten şey Apple T V ya da Apple T V Plus diyemezler. Öyle bir abonelik ya Apple T V Pro olur.
Pro.
Onunla oyun oynatır mesela. Ama tabii daha pahalı olur. Zaten bence Apple bundan geride duruyorsa veya yaptığında tek sorun olabilecek şey fiyat. O yongayı içine koyduğu gibi zban <laughs> böyle fiyat çıkacak.
Evet.
E çünkü daha hani iPhone'u zaten bin dolar seviyesinde satıyorsun sen.
Ama oğlum şimdi bak, mantıklı düşünmeye çalışıyorum da.
Ya altı yüz dolar üstüne çıkamaz.
O fiyata konsol var be.
Evet. Ama şimdi şöyle düşün. Yanlış bilmiyorsam Apple T V zaten, Apple T V dört K zaten iki yüz, üç yüz, dört yüz bandında bir şeyde satılıyor.
Hı hı.
İnsanlar bunun için Apple T V'yi alıyor. E şimdi sen bir de şey düşün. Ya çok oyun oynamıyorsun.
Hı hı.
Yani zaten oyun oynayan adam gidip bunu almaz. Oyun oynamak için bunu alıyorum demez yani kimse.
Tabii tabii.
Yanına bir şey diye. E böyle satabilir. Hani fiyatı da beş yüz altı yüz, daha üstü olmaz zaten yani.
Evet.
Daha üstüne satamaz.
Bence de.
Böyle bir yol, yöntem deneyebilir. E bu arada Apple hani bunu bence çalışıyor üzerinde. Oyun tarafına girmek istediği çok belli. Yani çok çünkü yani Resident Evil'ları boşuna getirmiyor yani.
Evet evet.
Oyun tarafına girmek istediği belli. Apple orada yaparsa bir şey gerçekten çok güzel yapar. Donanımlı, teknolojik güzel bir şey çıkartır. Ama işte satamayabilir. Herkese hitap etmeyebilir. Onları göreceğiz yani. Bu
Apple Vision Pro ile oyun oynatır mı?
onu net yapacak ya. Onu net yapacak. Yani Apple Vision Pro'yu kullandığımda şeyi çok gördüm. Burada oyun oynatmak istiyorlar. Yani o çok net belli. Ama o da şu anda olacak bir şey değil sonrakilerde.
Bence de.
Belki işte onu şöyle bir şey yapabilir. Ee, onu aldırır mesela şeyi, Apple Vision'ı daha ucuz versiyonu. Bu dediğimiz Apple dört K'yı satar. Onun görüntüsünü ona aktarmalı oynatır.
Olabilir.
Böyle bir şey olabilir. O zaman zaten hani güzel bir ekosistem kurar oraya Apple. Peki siz ne düşünüyorsunuz ya? Yani Apple böyle bir şey yapsa siz ne düşünüyorsunuz ya?
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani <laughs> ya peki Apple ben oyun konsolu yapıyorum lan harbi ya oyun yapıyorum ben dese sence yarışabilir mi?
Yarışamaz.
Yani bence
Apple oyun yapamaz bence.
şimdi çok parası var. Ama Amazon'un da çok parası vardı biliyorsun, yapamadı.
İstediği kadar parası olsun. Evet.
<laughs>
Bence yapamaz ya. O çok o bir gelenek işi bence.
Evet, değil mi?
Yani bir tra- tradition yok, kültürü yok.
Ya bir kültür bir de hani aynen.
Ondan dolayı bence yapamazlar.
Ya bir senede hani herkesi işe aldım.
Ya bir de Apple'ın böyle ferah bir şeyi var yani.
Evet.
Ferah bir ekosistemi var. Ben öyle ferah bir oyun hayal edemiyorum yani.
Ya şey oluyor mesela Rockstar'da da var ya, oyun hazır olduğunda çıkacak falan. <laughs> Hani yıllarca beklettiler.
Hı hı.
Mesela Apple'ın da biliyorsun yani bu V R cihazıyla uğraştığı yıllardır biliniyor. Niye çıkarmadılar? Mümkün olan en iyi seviyeye getirmeye çalıştılar hep.
Hı hı.
E olunca da çıkarttılar. E şimdi ama oyun firmalarında o olmuyor. Dönen bir çark lazım orada.
Hı hı.
Mecbur bekleyecekler yani şeyi.
Apple da onu sevmiyor. Hani hemen çıkartamaz oyunu. Beklerse zarar edecek falan. Ee, o yüzden yapamaz yani.
Yani Apple'ın yaptığı bir gamepad hayal ediyorum şu an.
Beceremez o iş.
Tutma yerinden şarj alıyor falan böyle. Yani <laughs> şarjdayken oynayamıyorsun.
Daha da kötü. Ekranın ortasından şöyle.
<laughs> Değil mi?
<laughs> MagSafe'li falan.
Yok abi, Apple ya mümkünse soft bir şekilde böyle oynatsın bir yandan ya.
Ama şey yapar bak. Ben Apple'dan şey bekliyorum. Böyle Backbone gibi PlayStation'ın var ya, sağdan soldan takıyorsun.
Hı hı.
Direkt Apple'ın çıkarttığı bir şey olabilir.
Bence onu yapacaklar. Bence yapacaklar.
Çünkü artık oyunu da oynatıyorsun sen.
Hı hı.
Ee, ya biriyle anlaşıp çıkartır ya da kendisi yapar.
Ama şeyden korkuyorum. Apple böyle inovatif olsun diye çok saçma bir gamepad düzeniyle getirebilir onu. Hani tuş dizilimini falan çok saçma.
Evet ya.
Arkada işte Vita'daki gibi touch maç kontrol olabilir, bir şey olabilir.
Evet.
Ama bence yapacaklar ya.
Değil mi? O ekipman konusunda, hani oyuncu ekipmanı konusunda birkaç şey yapacaklar bence de. O kadar boş bırakmayacak.
Hı.
Kontrolcü de yapabilirler bu arada bak.
R G B'li şey düşünsene, Apple Mouse.
<laughs> Kontrolcü de yapabilirler bu arada.
<laughs> Yapabilirler öyle bir şey yaparlarsa.
Dümdüz aynen yani işte hem Apple T V'de kullanılacak hem oyunda.
Oğlum Apple estetiğine de yakışır biliyor musun oyun şeyi?
Çok iyi. Simsiyah.
Evet, ben siyah düşünmedim, gri düşündüm.
Cidden ben simsiyah.
Ha, Mac grisi böyle.
Uzay grisi. <laughs> Güzel olabilir ya. Ortada dev bir Apple logosu. Ona basıyorsun ve Xbox gibi. Valla çok güzel olur ya.
O zaman vedalaşalım.
Peki yani şeyi size sorayım. Hani Apple bayağı oyun konsolu yapsa, bizim dediğimiz değil de bayağı oyun konsolu yapsa, oyun yapsa sizce tutunabilir mi? Yarışabilir mi PlayStation'la, Nintendo'yla? Xbox'la zaten yarışır da. <laughs> Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.